Devlet almıyor, kontenjan var. on beş oldu kontenjan. Yüzden başladı, elliye indi.
Tamam.
elliden otuza indi bir gün, hep birer gün aralı. Bugün de on beşe indi. Öyle bir şey var ki bak yetmiş iki yaşındayım. Benim kırdığım çayı satamıyorum. Bak ben ne kadar çay kırarım işte, onu satamam şeye, Çaykur'a.
Özellikle üreticilerimiz Çaykur tarafından uygulanan kontenjandan da sıkıntılılar. Bugün kontenjan on beş kilograma kadar düşmüş. Üretici diyor ki ben diyor on beş kilo vererekten bu çayı diyor nasıl teslim edeceğim diyor.
Anlayamadık yani. Şu an tam kapasite mi fabrika çalışıyor? Yok.
Tahmin etmiyorum.
Şimdi iki gün yüz kilo aldılar. Dediler ki elliye düştü dönüm başı. Bir gün elli aldılar. Dediler otuza düştü. Dün dedik yirmi beşe düştü. Bugün on beşe düştü. Yarın ona, o bugün aldığınız şeye geri gelin onlara.
Buradan Çaykur yetkililerine sesleniyorum. Üreticinin yanında olsunlar. Üreticimizi özel sektöre mahkum etmesinler. dört lira açıklanan fiyata baktığımız zaman bugün ben bizzat kendim çay alım evinde gördüm. Üreticimiz üç lira on kuruştan çay teslim ediyor. Nerede kaldı sizin vermiş olduğunuz dört liralı taban fiyat? Burada AK Partili arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Milletvekili arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Üreticiyi desteklenmeli. Üreticiye verilen kilo başına on üç kuruşluk prim arttırılmalı ve Çaykur üreticiyi özel sektörün eline mahkum etmemelidir. Çaykur'u üreticinin sesi, üreticinin hakkını, hukukunu koruyan bir kurum haline getirmek zorundayız. Çaykur siyasetten arındırılmalı. AK Partili yöneticilerin, AK Parti'de daha önce aday olanların, aday aday olanların oturup kullanacağı bir depo makamı olmaktan çıkarmalıyız. Ve her şeyden önemlisi yıllarca üzerinde konuşulan konuşulan ama bir türlü çıkarılamayan çay kanununu yirmi yedinci dönemde biz meclisten çıkarmalıyız. Bu noktada biz İYİ Parti olarak bize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Allah'tan kolaylıklar diliyorum.
İnşallah bir faydası olur.
İnşallah bu sorunlarımıza bir çözüm bulacağız.
İnşallah bir faydası olur.
Ben çok teşekkür ediyorum.